Ta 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 ta.
Aa, araba.
Yeni Hot Wheels koleksiyonumuza ekleyeceğiz bunları. Bakayım. Bakayım seninkine.
Oo.
Vay, Kemal seninkine bakayım.
Uçak.
Vay.
Uçak.
Açayım mı?
Uçak.
Ver bakalım.
Benimki
Bakıyoruz. Neymiş bu?
Bu yüksek. Bu araba.
Ah, bakayım. Aa, eskitmeli yapmışlar. Modeli böyleymiş bak. Diğer seninkini de açayım mı?
Aç.
Ver bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Çöp anneciğim o.
Bu kemerin.
Bakıyoruz şimdi. Deva'nınkine bakıyoruz. Hazır mıyız? Vay, yarış arabasına benziyor. İkisi de çok güzel. Hadi bakayım sürün nasıl gidiyor bakayım. Bakayım. Vay, bakayım göster bize. <gasps> Çok güzel. Sen de sür bakalım Deva. Seninki de rengarenkmiş.
Bu
Çok güzel.
Wow.
O da çok güzel. Beraber sırayla oynayabilirsiniz.
Bak, yarış arabası.
Bakayım. Harika.
Uçuyor, küçük.
Uçuyor mu o Deva? Bakayım nasıl uçuyor? Çok hızlı gidiyormuş ha.
Çok hızlı gidiyor.
Vay.
Çok hızlı gidiyor.
Yerde sürün bakayım ne kadar hızlı gidiyor.
Gidiyor.
Bu tarafa doğru sür anneciğim. Ah, altına gitti bile.
Altını gitti bile.
Çok hızlı gitti. Buldum Deva seninkine.
Bana.
Al bakalım.
Bir de bu mi?
Bir daha yap. Bu tarafa yap ama bu tarafa yap. Ay, yine gitti.
Allah gitti.
Kemal sen de yap bakayım.
Altına gitti.
Evet. Sen de yap bakayım seninki nasıl hızlı gidiyor bakayım. Duvarda mı süreceksin?
Anne bana çok hızlı gidiyor.
At bakalım. Yakala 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 yarış arabasını.
Anne ben de duvarı süreceğim.
Olur. Hemen bakalım seninki neredeymiş.
Bak bu.
Geliyor, yakala. Sen de mi duvarda süreceksin bakayım?
Çok hızlı gidiyor.
Vay, çok hızlı gidiyor.
Düdük.
Düt düt. Aferin size. Nerede gidiyor bakayım? Bir park edin bakayım.
Allah.
Göreyim nasıl park ediyormuş bu arabalar. Bakayım.
Şimdi hızlı gelecek.
Vay. Şimdi hızlı mı gidecek? Sen de park ettin. Aferin.
Gel. İşte gitti.
Hızlı gitti. Bravo. Onu da diğer arabalarınızın yanına ekleyelim bakalım.
Bak.